Aslında biz depremin birinci günden itibaren öncelikle Adana'da, daha sonrasında Maraş'ta, Elbistan'da, Adıyaman'da, Hatay'da, Antakya'da, İskenderun'da, Gaziantep'te, Nurdağı'nda, İslahiye'de ve şu anda da Urfa'da vatandaşlara ulaşmaya çalışıyoruz. Birinci çabamız aslında vatandaşlarımızın birebir şekilde çağrı merkezi, acenteler veya banka kanalları aracılığının dışında bize birebir ulaşabilmeleri, onların gözlerinin içine bakarak problemlerini en etkin şekilde daha hızlı çözümler üretebilmek. DASK tırı aslında teknik olarak konuşmak gerekirse en başında ortalama on üç nokta altı metre uzunluğunda yirmi tona yakın bir ağırlığı var. Aynı anda yaklaşık olarak altı tane personelimiz hizmet verebilmekte. Bununla ilgili olarak biz sahada herhangi bir şekilde hizmetle ilgili kesinti yaşatmamak ve yaşamamak için hem uydu e, internet bağlantılarımız hem de uydu telefon bağlantılarımızla e, sahada görev alıyoruz. Sigortacılığın biraz daha farklı bir yönünde e, etkin bir şekilde hizmet verebilmek uğruna biz aslında evimizden uzakta ama vatandaşlarımızın hemen yanı başında en etkin şekilde onlara hizmet vermeye çalışıyoruz.
Biz ilk günden beri buradayız. Yani DASK ekibi olarak ilk günden beri biz depremin içindeyiz. İlk günler çok fazla insanlar gerek biraz can telaşı, ne bileyim ailesini korumak veya o anki kendi hayatını ikame edebilmek için farklı farklı şekilde kendi kendine çözüm sağladılar. Bir noktadan sonra vatandaşlar DASK'ı olduklarını hatırladı. Bundan dolayı gerek Hatay, Adıyaman, Malatya, Maraş, bu diğer diğer illerden de çok yoğun bir şekilde göç şeklinde vatandaşlar buraya geldiler. Biz şu anda burada onların hasar gören binalarına, dairelerine ödeme yapıyoruz.